Şimdi ben son senem 32 yaşındayım. Doğruları söylüyorum diye Allah rahmet eylesin bazı abilerimiz bizi sevmezdi. Bir an evvel hocaya, Macar Teşka diye hocamız vardı. Bunu demişler kadro harici bırak. Son senem. Antrenman yapıyoruz, koşarken konuşuyoruz. Yok palavra dedi bana. Ben de kızdım, sen palavrasın dedim. Hadi kadro harici. Beni kadro harici bıraktılar. 24 maç oynadım. O zaman 30 maçtı. 16 takımdı. Ne yapayım? Kadro harici kaldım diye. Nasıl olsa bana sıra gelecek diye özel gittim. Ankara asfaltında uzun koşular, aerobik çalışmalar yaparak, o zaman İngiltere'den de diplomamı almışım, Türkiye'den teknik direktörlük diplomamı almışım. Çalışmalara başladım. Jena takımı vardı Doğu Alman. Ona 4-0 yenildik. 4-0 yenilince seyirci ayağa kalktı o günü isteriz diye. Ben de hazırım. Çağırdılar. Hadi gel dedi. Denize düşen yılana sarılır derler ya. Çağırdılar. Çıktım ilk başta golümü de attım. İşte 16 gol diyorlar ama 17 gol attım ben o sene. Tamam mı? Yani 24 maçta 17 gol açtım. Gol kralı oldum.